Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem ve gözde çiftlerinden birisi olan benim de favori çiftim Gözde çiftim Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'nun yine muhteşem yeni bir fotoğrafını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı ve tepkilerinizi bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.